İstiklal Marşı'nın bestelenen ilk iki kıtasında toplam kaç tane millet kelimesi vardır? 1, 2, 3, 4.
Korkma sönmez bu. Direkt söyleyelim, evet.
İstersen aynen.
Korkma sönmez bu şafak.
Larda yüzen al sancak.
Söyle. Sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten esen ocak.
Sönmeden yurdumun üstünde.
O benim milletimin üstünde tüten ocak.
Son ocak o benim. Evet.
Sonra devamı.
Evet, devam. Bir tek o ya, yapma.
Bana hat kesildi orada.
<laughs> Hadi tamam. Sönmeden yurdumun.
Şimdi marşı isterseniz söylemeden okuyun ki biz de hazır ol da o zaman
Ha, tamam. Aa,
İşte onun da şeyi var işte.
durmamız gerekir.
tamam, sen de lütfen.
Tamam, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Bu şafaklarda yüzen sancak.
Yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benimdir, o benim
Ocak.
Sonra
Benim milletimindir.
milletimindir ancak.
Milletimindir ancak.
Ancak.
O benim milletimin.
O benimdir, odir ancak. O benimdir, o benim milletimdir ancak.
Evet, kaç tane oldu şu an? Bir dakika.
İki tane oldu.
Hayır, en baş.
bir dakika, siz ezbere biliyorsunuzdur.
Evet, evet tabii ki.
Tabii ki yani.
Tamam, biriniz okuyun, biriniz de milleti.
Evet.
İşte.
Tamam, hadi.
Tamam.
Ben mi okuyayım, sen mi okuyacaksın?
İkimiz de birlikte okuyalım, fark etmez, hemen yapalım.
Tamam. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden milletimin üzerinde yüzen al sancak.
Sönmeden
O benim milletimindir.
sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Tamam.
Evet.
Devamı.
O benim.
Benim milletimindir, milletimindir ancak.
O benim milletimin evet, yıldızı parlayacak.
Yıldızdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
O benim milletimindir ancak.
<laughs> Bir derin bir oh çektim.
Ya gerçekten çok farklı oluyor ve ben gerçekten inanamayacağım kendime bunda.
Bir dakika. Yani şu an hakikaten hatırlamamak bile
Lütfen son şey yapalım.
Şimdi ben size
şey değil yani.
O benim milletimin.
şunu söyleyeyim mi? Bir saniye. Şimdi tabii bunu insanlar izleyecekler.
Evet, gerçekten ben de.
Ben size de eleştirmelerini istemiyorum. O yüzden ciddi bir şekilde biriniz okuyun, diğeriniz tutun.
Evet.
Çünkü yanlış söylüyorsunuz kelimeleri. Yani siz bilirsiniz, istiyorsanız bu şekilde cevabınızı verin.
Ben biraz böyle marş şeklinde okusam.
İstiyorsanız doğru düzgün okuyun. Beraber falan okuyacak bir şey yok ya, korkma.
Tamam. Korkma, sönmez. Korkma. Ya işte öyle oluyor şu an.
Siz bilirsiniz.
Gerçekten çok gerildim.
O biraz heyecanla çıkıyor şey olduğu için.
Aynen öyle.
İkisi de mi bilmiyor yani, ben anlamıyorum.
O benim Evet.
İşte burada tıkandık sonra.
O benim milletimindir.
İster istemez.
<sighs> 3 diyorum ben şu an. Gerçekten çok gerildim ve niye böyle olduk ben şu an hiç anlamıyorum yani.
Ben de kitlendim ya, kitlendim. Hiçbir şey aklıma şu anda sıfırlandık.
Ha, gerçekten. Of. Ya o kadar şu an şey olduk ki ben anlayamıyorum yani. O benim milletimin yıldızı.
Hayır, şey olacak ne var hayatım yani İstiklal Marşı'nı.
O benim. O yüzden zaten
Evet.
Tamam
vicdanen ve
O yüzden zaten sorunumuz var.
evet bir sakin olun. Ben de sizi uyardım, sakin olun, bir sakince okuyun dedim.
bu yüzden zaten çok kötüyüm.
Yavaş yavaş okuyalım. Bir dakika. Ben içinden istersen sesi yavaş yavaş ben okuyayım.
Tamam. Tamam. İçinden değil, direkt dışından söyle ki ben de sayayım o zaman.
İşte İstiklal Marşı'nı insan unutabiliyor burada.
Yani inanamıyorum.
Bu esnada.
Gerçekten inanamıyorum. Benim için utanç kaynağı şu an.
İnsan resetleniyor.
Şu an iki saydım ben. İki saydığım şekilde.
Ancak sönmeden yurdum üstüne tüten soracak. O benim milletimin değil, milletimindir ancak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
İki tane, üç tane saydık. Milletimindir ancak.
Şu an iki. Sende kaç tane var?
Yok, toplamda aslında ben dört tane diye hatırlıyorum ama.
Evet tamam söyle. Bileyim hangisi.
Tamam. İlk kıtada
Evet. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
korkma sönmez alsancak. Bunlarda yüzden alsancak. O benim milletimindir ancak.
Evet. O benim milletimindir.
İki tane var değil mi?
Milletimindir ancak.
Milletimindir ancak. İkinci, iki tane var.
Evet iki şu an.
Bir tane de ikinci kıtada var diye hatırlıyorum. O zaman net hatırlamıyorum.
Hangi ikinci kıtayı söyle o zaman.
Sende çıkıyor mu şey?
Alayım cevabınızı.
Cevabımızı ortak bir şey söyleyelim o zaman.
Evet.
Hangisini söyleyelim?
Yani iki kesiniz ama öbür evet o zaman üç diyeceğiz.
Ben şu an 3 diyebiliyorum.
Çünkü yani evet birlikte söyleyeceğiz.
Cevabınızı almak zorundayım.
Ne söylüyorsun?
Cevabımız 3 diyelim zaten.
Bana söyle. Tamam cevabımız üç.
3.
Yani inanamıyorum gerçekten. Kendime de inanamıyorum şu an.
Yani ben de açıkçası size hiçbir şey söylemek
Ben de inanamıyorum.
Gerçekten.
istemiyorum, istemedim de.
Yani şu an inanamadığım bir tablo.
Ama ben sizden sadece İstiklal Marşı'nı okumanızı istedim.
O kadar hassas bir şey ki benim için.
İşte gerçekten hakikaten farklı bir konum, durum.
Yani gerçekten anlayamıyorum şu an. Benim için utanç kaynağı şu an.
Bir tarifi yok şu an. Hakikaten tarifi yok yani.
Ya benim için utanç kaynağı.
Biriniz okuyup biriniz saysaydınız belki bu kadar çok karıştırmayacaktınız. Ama hani ben de sizden şöyle hani korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diye başlayıp böyle bir okumanızı isterdim açıkçası. İstiklal Marşı'nın bestelenen ilk iki kıtasında toplam kaç tane millet kelimesi vardır diye sorduk. Siz 3 dediniz. Doğru cevap 3.